Implement the relevant uh, conventions that deal with that.
AGİT bu bağlamda üye ülkelerin ilgili konvansiyonlar e, konusundaki hassasiyetlerini de desteklemekte.
And the third point I would identify is the other word in the title of this session, which is compassion.
Bu oturumda e, müşfiklik bir başka başlık aslında.
As diplomats, we must never lose sight of the fact that we are working for everyday citizens, those at home and those in our host and in our partner countries.
Diplomatlar olarak biz hiçbir zaman için şunu unutmamalıyız. Biz sokaktaki vatandaş için çalışıyoruz, evdeki vatandaş için çalışıyoruz ve e, hem kendi ülkelerimizde hem de komşu ülkelerimizdeki vatandaşlarımız için çalışıyoruz.
The human, that human element, I think, has to be at the heart of what we do, protecting the vulnerable, feeding the poor, empowering the underrepresented, and championing civil society.
Yaptığımız işin e, özünde bu var. Yoksulları besleyebilmek, e, yalnız insanları, zayıf insanları koruyabilmek ve e, sizin ülkeniz milyonlarca mülteci ev sahipliği yapmaya devam ediyor ve ben AGİT içerisindeki bu görevim e, boyunca hep e, sizin bu müşfikliğinizi gördüm.
And your country hosts, continues to host millions of refugees. And since my time in the O S C E, there have been two standout examples of compassion. The first being Ukraine, and the second being Afghanistan.
Bir tanesi Ukrayna konusu, bir tanesi Afganistan konusuydu.
Last time I was here for the Antalya Diplomatic Forum in March, uh, the discussions you had convened in the margins between Foreign Minister Kuleba and Lavrov had not yielded the results that any of us had hoped for.
En son e, Mart ayında Antalya'da Diplomasi Forumu'nda bir araya gelmiştik ve e, Sayın Kuleba ve Lavrov Dışişleri Bakanlarının da toplantısı orada gerçekleşmişti.
But now, five months on, I'm really heartened by the success of Turkish diplomacy, together with the U N, in agreeing an initiative for the safe export of grain and other, uh, foodstuffs and fertilizer.
Ama şimdi beş ay geçtikten sonra Türkiye'nin yürüttüğü diplomasi Birleşmiş Milletler'le birlikte e, tahıl anlaşması konusunda gerçekten takdire, takdire şayan.
This is so crucial for Ukraine, whose agricultural sector is vital to the economy and people's livelihoods, but also for the rest of the world who depend on their output.
Çünkü gıda malzemeleri ve gübrenin e, Ukrayna'dan çıkıp dünyaya götürülebilmesi çok önemli. Hem Ukrayna için e, de bu çok önemli çünkü Ukrayna'nın ekonomisi ve insanların geçimi buna bağlı ama dünya için de önemli çünkü insanların e, temel gıda maddeleri bunlar.
And of course, I truly hope it will help drive down prices and ensure fewer people go hungry in the months ahead.
İnsanlar e, önümüzdeki aylarda aç kalma tehlikesiyle karşı karşıyaydı.
Last week I was in Kiev myself, and I would like to capitalize on this example to share what we are doing.
En son Kiev'e gittiğim zaman da bunu gördüm. Ben e, sizin bu yaptığınız konuları e, bir e, örnek olarak ortaya e, koyuyorum.
I can only deplore the damage done to Ukraine since Russia launched its unprovoked war. It was heartbreaking to witness it firsthand.
Rusya'nın bu sebepsiz e, başlattığı savaşı e, sonuçlarını ben ilk elden Kiev'deyken gördüm.
But it, I was also deeply touched and humbled by the resilience of the Ukrainian people, including the hundreds of Ukrainian O S C E staff who have worked for our special monitoring mission under two Turkish chief monitors and our project coordinator in Ukraine.
Ama diğer taraftan da Ukrayna halkının dayanıklılığını da görme şansım oldu. Ukrayna'da bizim özel izleme misyonumuzla ki iki tane e, baş e, gözlemci Türkiye'dendi. E, onlarla birlikte Ukrayna'da çok uzun süre çalıştık.
And I also would like to use this opportunity again to, th to thank, uh, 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 your country and your colleagues, uh, Minister, for the support provided during the evacuation, but also when, uh, we uh, were welcoming some of the international monitors that had to leave, um, Ukraine and arrived in Istanbul.
Ben bu fırsattan istifade ederek bu vesileyle ben bir kez daha sizin ülkenize ve meslektaşlarınıza, Sayın Bakan size de e, çok teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Bu e, başarılarınız için ve uluslararası e, gözlemciler sizin sayenizde Ukrayna'dan tahliye edildi ve İstanbul'a geldiler.
This was really much appreciated.
E, bu noktada oynadığınız rol takdire şayan bir roldür.
But sadly, three of our national staff members continue to be held unjustifiably by those in control of certain areas of Donetsk and Luhansk regions.
Ancak e, bizim ulusal e, ulusal üyelerimizden üç tanesi Luhansk bölgesinde kaldı.
I continue to reiterate our demand for their immediate release, and I ask others to do so likewise.
Onları çıkaramadık. Onların da e, en kısa zamanda e, oradan tahliye edilmesi gerektiğini ve serbest bırakılmaları gerektiği çağrısını tekrar e, burada ortaya koyuyoruz.
I traveled to Ukraine together with the O S C E chairman in office, the Polish foreign minister, to launch a new O S C E support program that builds on our legacy of cooperation for the past thirty years.
Yeni bir AGİT destek programı da başlayacak Polonya'nın da önderliğiyle.
This Program will initially implement over twenty projects to support uh, uh, the Ukrainian state institutions, civil society, and the citizens.
Bu programla birlikte yirminin üzerinde proje uygulanacak ve Ukrayna'daki devlet kurumları desteklenecek, sivil toplum kuruluşları ve vatandaşlar desteklenecek.
It has been developed in conjunction with Ukraine.
Bu da aslında Ukrayna ile birlikte planlanıyor ve bizim önceliklerimiz burada iki tane.
Our pri- priority is twofold: to support Ukraine's reform agenda and to respond to the increased risks to civilians which is caused by the war.
Birincisi Ukrayna'nın reform gündemini desteklemek, diğer taraftan da e, sivillerin e, savaş nedeniyle karşı karşıya kaldıkları risklerin azaltılması.
And just to give you some examples, um, this is uh, the protection from landmines, unexploded ordnance and other remnants of the war.
Buna örnek verecek olursak kara mayınlarıyla alakalı koruma sağlama, e, çünkü savaş bunu da beraberinde getiriyor ve aynı zamanda savaşın kadınlar ve özellikle kız çocukları üzerindeki etkileri, e, insan kaçakçılığı ve e,
This is responding to the particular impact of the war on women and girls, particularly in relation to sexual violence and trafficking in human beings. This is responding to the environmental damage this, that is caused by the war, and preventing and combating the illicit trafficking of weapons, ammunition and explosives, which is a huge issue.
seks işçisi olarak e, zorun çalışmaya zorlanmaları, yine e, patlayıcıların, e, mühimmatların ve silahların da yasa dışı olarak ticaretinin yapılması konuları bizler için önemli.
These are areas I hope and trust Turkey will support us with and which um, I also just discussed with the minister.
Bu bağlamda Türkiye'nin desteğine de ihtiyacımız var. Sayın Bakan'la bunları zaten az önce görüştük ve tabii ki de bu savaşın etkileri sınırlarda e, kalmayacak, sınırların da ötesine e, geçecek.
And of course, the effects of this war do not stop at the border. We are supporting those who have been targeted by traffickers as they fled.
Bizim e, bu insan kaçakçıları ve insan ticareti yapanlarla mücadelerimiz de devam edecek.
We launched the Be Safe campaign with Thomson Reuters to provide critical information and advice on the warning uh, signs and to help Ukrainians as they move through transit countries or seek work and housing in host countries.
Bu noktada Ukraynalılara biz e, tüm uyarılarımızı yapıyoruz. E, gittikleri ülkelerde nasıl barınmaları gerektiği konusunda da bilgi veriyoruz.
I know Turkey is hosting a considerable number of Ukrainians, including many orphans, so I would be keen also to translate this site into Turkish with your support.
Türkiye'de de birçok e, yetim çocuk da dahil olmak üzere çok sayıda Ukraynalı yaşıyor. Türkiye bunlara destek veriyor.
In Afghanistan, we see a country teetering really on the precipice of uh, total collapse.
Bu noktada da sizlere teşekkürlerimizi sunuyoruz. Afganistan konusu da bir başka konu. Çünkü Afganistan'da yapılan bütün çalışmalar neredeyse tamamen çöktü ve insanlar çok büyük bir e, çoğunlukta yoksulluk içerisinde yaşıyorlar ve Türkiye bu noktada e, yine nezaketini ve âlicenaplığını gösterdi ve e, o bölgeye insani yardım yapıyor ve Türkiye'ye bu çabalarından dolayı teşekkür ediyoruz.
With the majority of people living in poverty, I very much welcome Turkey's provision of humanitarian aid, including via its kindness train. And with disgraceful restrictions on women and girls and uh, rights by the Taliban authorities, I also thank Turkey for its efforts to promote girls' educations.
Özellikle kız çocuklarının eğitimi konusunu e, hep ön planda tuttuğu için, bu konuya destek verdiği için Türkiye'ye de e, teşekkür ediyoruz.
The O E C does not work in Afghanistan because one large participating state objects to that. But our region is, is acutely affected by the situation there, not least our partners in Central Asia.
Bizim bu bölgemiz e, aslında e, Orta Asya'daki e, diğer ortaklarımız kadar etkilenmekte.
One priority of mine is to ensure all O E C participating states pay as much attention to Central Asia as you do, because they are in a very tricky predicament, facing myriad challenges we really need to help them with, from promoting their regional connectivity and diversifying their partnerships, to bolstering their border security, to tackle illicit flows of drugs, peoples, arms, and terrorists.
Orta Asya'ya da sizin e, ilgi gösterdiğiniz kadar diğer ülkeler de ilgi göstermeli. Çünkü o bölgede gerçekten sıkıntılar var. E, bizim yardımımıza ihtiyaçları var. Bölgesel bağlantılılığı artırmalıyız. E, ortaklıkları artırmalıyız. Sınır güvenliklerini sağlamalıyız. Yine insanların, silahların, uyuşturucunun ve teröristlerin sınırlar arasında çok kolay bir şekilde ticaretinin yapılmasının önüne geçmeliyiz.
That is something I'm committed to do during my tenure as Secretary General. And we have launched an O E C response package of almost twenty projects to help them in responding to regional challenges emanating from Afghanistan.
Neredeyse yirmi tane projeyle benim AGİT Genel Sekreterliğim e, esnasında Afganistan'a yardımcı olmaya çalışıyoruz.
And last but not least, on the future of I cannot claim to foretell the future, and I will be preaching to the converted if I speak about my concerns about rising superpower competition, increasingly assertive implementation of foreign policy objectives, and more complex interrelationships.
Son olarak ise Diplomasi başlığı altında şunu söyleyebilirim. Tabii ki gelecekte neler olacak kim bunu söyleyemem ama benim e, süper güçlerin e, mücadelesine sahne olan bir dünya e, tablosu çizersem veya e, ilişkilerin çok daha zorlu hale geleceğini söylersem kusuruma bakmayın ama geleneksel çok taraflılığa bir geçiş görüyoruz.
But I do want to make an appeal to all of you about preserving traditional multilateralism, because there is ample evidence to show it's under attack.
Bunu bize gösterecek olan çok önemli e, kanıtlar var.
The O E C E and the U N continue to be consciously obstructed by a minority.
Birleşmiş Milletler'in E, şu anda yapmaya çalıştığı şeyler maalesef bir azınlık tarafından engellenmeye çalışıyor.
And uh, the tried and tested institutions, the U N, the O E C E, I would also mention NATO, as Turkey is part of NATO, and you will, I will also mention the E U, having worked there for so many years.
Birleşmiş Milletler içinde, AGİT içerisinde mekanizmalar da çalışıyor. NATO'yu da e, burada dile getireceğim. Türkiye e, NATO üyesi de, Avrupa Birliği de bu anlamda çok uzun zamandan beri çalışıyor.
These organizations will continue to be best placed uh, for that.
Bu organizasyonlar bu çalışmalar için en iyi yerler olmaya devam edecek.
But for them to deliver, there needs to be a credible investment in such organizations.
Dolayısıyla bu organizasyonlara da önemli yatırımlar yapıldı bu zamana kadar.
And members need to be prepared to raise the bilateral costs on those who consciously undermine them.
Üye ülkelerin e, tabii ki bilinçli olarak bunların altına olmaya çalışanların bunların sonuçlarıyla da karşılaşacağından emin olması lazım.
Otherwise, I fear that organizations such as the O E C E could be irreparably uh, damaged.
AGİT e, olarak e, bizim bu yapmış olduğumuz çalışmalar geri dönüştürülemeyecek şekilde zarar e, görebilme riskine sahip.
And this is not an exaggeration. In the past decade, due to obstruction of our budget by a few states only, we have suffered real cut, um, uh, real-term cuts of almost twenty-five percent.
Sadece birkaç ülkenin e, katkılarıyla giden e, bir teşkilat maalesef yüzde yirmi beşlik bir bütçe e, kısıtıyla da karşı karşıya.
This means fewer projects, less expertise, less outreach, and less support.
Bu daha az proje demek, daha az erişim demek, daha az destek demek e, ve daha az reform demek.
For my part as Secretary General, I'm committed uh, to continue my management reforms, and that will promote a more effective O E C E, like I have done with the functional uh, review across the Secretariat that's now being implemented.
Genel sekreter olarak ben yönetim reformlarıma da devam edeceğim, edeceğimi söylemek istiyorum AGİT içerisinde. E, Biz sekreterya içerisinde fonksiyonel bir gözden geçirme de yaptık ve bunun sonuçlarını da uyguluyoruz.
But we need political and financial investment from our participating states.
Siyasi ve e, finansal yatırıma da ihtiyacımız var AGİT üyesi ülkelerden.
Um, and this is also uh, critical to any hopes we may have for the upcoming fiftieth anniversary to the O E C E in twenty twenty-five.
Yine aynı şekilde tüm umutlarımızın önümüzdeki dönemde AGİT'in iki bin yirmi beş yılındaki ellinci kuruluş yıl dönümünde de aynı şekilde devam etmesini sağlamak.
Mm. Thank you again, dear Minister, dear colleagues, for having me, and I wish you all a successful conference.
Ben çok teşekkür ediyorum size davetiniz için ve konferansınızın başarılı geçmesini diliyorum.
Secretary General Schmid, thank you very much for your speech.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Genel Sekreter.
Now,